Lahana ve kıyma ile yeni pişirme yöntemi. Lahanayı pişirme torbasına koyun. otuz dakika boyunca sıcak suya batırın. Lahana yapraklarını ayırın. Kıymayı kaseye koyun. Bir yumurta kırın. Pirinçleri su dolu tencereye koyun. yirmi dakika kaynatın. Haşlanmış pirinci kaseye ekleyin. Bir domatesi suyla yıkayın. Kağıt havluyla kurulayın. Domatesi küçük küpler halinde doğrayın ve kaseye koyun. Biraz ince doğranmış mantar ekleyin. Galeta unu serpin. Karabiberle tatlandırın. Tuz. İyice karıştırın. Harcı lahana yapraklarının üzerine koyun. Harcın üzerine rendelenmiş mozzarella serpin. Sıkıca sarın. Ruloları otuz dakika soğutun. Daha küçük parçalara kesin. Çiçek şeklinde bükmek için eşit yapraklar halinde kesin. otuz dakika pişirin. Kırmızı soğanı ince doğrayın. Bir kase su içinde maydanozu yıkayın. Maydanozu ince doğrayın. Biraz ince doğranmış sarımsak ekleyin. Zeytinyağı dökün. Provans otlarıyla tatlandırın. İri tuz ve havanda dövülmüş karabiber taneleri. Yoğurt ekleyin. Sosu karıştırın. Bu lahana ve kıymalı çiçekler harika görünüyor ve tadı da öyle. Herkesi etkileyecekler.